Yes dude.
Eee ortamı bir görelim. Ya bu tip ne ya? Ya bu tip ne ya?
Ortamı ortamı.
Eray şuraya baksana.
Ha siktir. Bu ne oğlum, insanlar geçiyor burada, ne yapıyorsun sen?
Kanka çok güzel. Otel değil mi lan?
Nasıl otel lan bura?
Bak.
He.
Değil mi?
Şimdi, e bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı yer.
Şimdi kaç gün kalacağım bakalım orada?
Kanka çok değil ya. Yarın döneceğim işte.
Ya amına koyayım, bu nasıl tatil?
Ee, bu ayın sonunda veya diğer ay tekrar geleceğim.
Nereye?
Buraya.
Niye buraya bir daha geliyorsun oğlum? Başka yere git amına koyayım.
Kanka burası sardı ya.
E tamam da sardı da farklı yerlere gitmenin daha iyi olmaz mı Niyazi? Holiday Niyazi.
O da olabilir.
Ne oğlum, benimle öyle flört edip gibi konuşuyorsun amcık.
Etmeyeyim mi?
Sen hayırdır, dişlerini fırçalamışsın. Normalde yapmazsın böyle şeyler.
Oğlum hep yapıyorum lan.
Senin genel olarak şu sağ dişinde böyle bir sarılık oluyordu da ondan dolayı dedim.
Siktir lan.
He, iyi, nasıl gidiyor hayat bakalım?
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ee, good. Senin nasıl?
Valla bir şey diyeyim mi? Çok iyi geldi ya.
Harbi mi?
Bak gerçekten kafa dinlemek çok iyi geldi.
Mesela nasıl kafanı dinliyorsun Niyazi?
Kanka geceleri böyle sahile çıkıyorum. Gökyüzünü izliyorum. Denize bakıyorum amına koyayım.
Allah Allah.
He manitamla geziyorum. He.
Oo, dondurma, dondurma alıyor musun?
Kanka şey waffle.
Dondurma yiyor musunuz birlikte?
Waffle yiyorum.
Waffle mı? Olmaz.
He.
Ha sıcakta waffle mı yenir amına koyayım ya?
Olmaz mı?
Dondurmayı alıp birlikte sahilde yürüyeceksiniz amına koyayım ya. Yine var ya obezliğin tutmuş ama kızı değil waffle yiyorsun değil mi orada amcık?
Ee, şimdi bir
Waffle diyor ya.
kanka birkaç saat birkaç saat sonra bir daha dışarı çıkacağız. Orada yeriz o zaman dondurmayı.
He.
Vay be Niyazi'm sevgilim, beni çağırmadın ha.
Vay be.
Ya Umut Allah Allah. Lan oğlum Allah Allah.
Vay be, ben sana otelde ben sana otelde ütülettirdim lan kendimi.
Ya salak. Oğlum mal mısınız ya?
Ya arkadaşlar bu arada bizim otelde çok garip hikayelerimiz var. Bone T R T Haber eşliğinde ütü yapıyordu.
Ya harbi ya.
Böyle garip bir olay oldu.
Ya,
Yapa- yapamıyordu, yapamıyordu.
Kanka bana üç tane gömlek geldi. Haber
İçeride de ben duş alıyordum ya.
Ya Hobbit ama o arkadaşlar.
Selamünaleyküm dostlar.
Zaten Sercan'ın yayınını aleykümselam izleyenler falan vardır.
Aleykümselam.
Adam tüm uçağa köri sos kokuttu ya amına koyayım uçakta falan. Vallahi billahi çok değişikti ya. Bir daha ben şunu anladım. Tatile gitmeyeceğim adamları belirledim kafamdan az çok. Niyazi Bey.
Gideceklerini de belirledin mi kanka?
Kimler var abi gitmeyeceklerin?
Bir şey söyleyeceğim kahve. Sen var ya büyük, bana büyük yanlıyorsun ya kanka.
Kanka ne alakası var amına koyayım ya? Ama bir
Vallahi.
Kadir yanlama lan.
şey söyleyeceğim. Güzel makara çevirmedik mi?
Ney?
Güzel makara çevirmedik mi?
Çıtır.
Bak ben de uyuyabilirdim mesela.
Edremit'in neresi sorsana. Neresiymiş Erdemir? Ed... Neyi abi orası ya?
Nedir Altın, Altınoluk.
Erdemir, Erdemir.
Altınoluk.
Tam konum ver bakayım.
Ne kadar verdiniz otele?
Kanka burada otel iki geceli altı.
Çok iyi lan.
E, iyiymiş.
Hı hı.
Bizim gittiğimiz Mersin'dekine bak bir de amına koyayım.
İyiymiş hocam.
Valla deniz kenarında sıfır işte.
Abi deniz kenarına ben onu anlamadım. Ya göstersene bir gemi geçiyor oradan amına koyayım. Siz orada mı yüzüyorsunuz?
Kanka şurası şu gemi club.
Onu onu
Ha.
O ne? Av- Avalon Edremit mi amına koyayım o?
he, onu bizimkilere sakın söyleme ama ha.
Sercan falan duymasın.
Vallahi Sercan ben.
Niyazi abi
Oğlum çok garip bir otel insan. Bir şey söyleyeceğim. Biraz rahatsız olmadınız mı chat?
He?
İnsanlar geçiyor sürekli amına koyayım.
Evet.
çok fazla şey var evet ama. Ama yastıklı kısım güzelmiş ya, orada Niyazi abi alacaksın, önüne sarılacaksın, oturacaksın orada.
Va- Vallahi yok diyenler yani hani bilmiyorum ama ben rahatsız oldum ya. Bu hani garip bir tatil gibi geldi bana.
Sen böyle gizlilik yokmuş gibi otelde.
Evet hani sanki şey, anladın mı kahve sen onu?
Evet evet.
Tamam.
Nasıl
Mahremiyet.
Bizimkinde
gizlilik yok lan?
Tatiller gizli mi oluyor ki amına koyayım?
sen sen bir kere Order'ın sesini duydun mu bizim otelde? Yok.
<laughs>
Siktim mesela.
Kanka siz ne yaşadınız lan?
Neyse hadi uza git tatilin mantilini mi yapıyorsun?
Hadi öptüm.
Eyvallah.
Size iyi eğlenceler.
Şimdi biz haftalık değerlendirme yapacağız. Sana da sıfır puan vereceğiz.
Ya Eray lan oğlum ek- şey sıfır vermedi. Bir mir ver lan.
Hayır vereceğiz.
Ya oğlum sıfır olmasın ya.
Niye, niye, Niyazi Küçük e, artık şeylerde, düşüşlerde birazcık.
Vay, eyvallah kanka. Hadi öptüm, görüşürüz.
O
Hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs>
özele baksana.
Öptüm, öptüm
Vay eyvallah kanka, görüşürüz.
<laughs> Manyak amına koyayım ya.
güzelim.
O ne gençleşmiş oğlum lan.
Öpüyorum Niyazi'm.